Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çocuklarımızın okula giderken yanına götürecekleri beslenme çantasında neler olmalıyı konuşacağız. Beslenmenin çocuklarda büyüme ve gelişmelerinden okul başarısına kadar birçok noktada etkili olduğu gerek bilimsel araştırmalar ışığında gerek tecrübelerimizce bilinmektedir. Öncelikle çocuklarımıza kahvaltı alışkanlığını mutlaka ve mutlaka kazandırmalıyız. Gerekirse onlarla birlikte yaparak onlara birer örnek olmalıyız. Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, meyve ve sebzeler ve ayrıca tahıl grubu olmak üzere dört besin grubunu günlük menülerinde yeterli miktarda aldıklarına da emin olmalıyız. Gelelim okulda dengeyi sağlamak için okul çantasına koyabileceğimiz alternatiflere. Sandviç çeşitleri, krep, pankek, simit peynir, yoğurt yulaf karışımları, meyve çeşitleri, kuru yemişler, sağlıklı kurabiyeler ve süt ile hazırlanmış smoothie karışımları da ara öğün alternatifleri olabilir. Aynı zamanda ekmek üzeri farklı lezzetler de deneyebilirsiniz. Özellikle çocukların gelişimlerinde büyük öneme sahip olan kalsiyum kaynaklarını, yani süt, yoğurt, peynir, ayran, kefir gibi gıdaları çantalarında muhakkak ve muhakkak bulundurmaya özen gösterebilirsiniz. Sağlıkla kalın.